Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Uzun zamandır benden istediğiniz bir şey vardı ve sonunda onu yaptım arkadaşlar. Yeni bir sunucuda hesap aç, düşük yatırımla ya da para yatırmadan oyna dediniz. Ve her aşamasını bize part part ver, biz de ona göre gelişelim, neler yaptığını görelim dediniz. Yani bu video yeni başlayan arkadaşlar ya da yeni başlayacak olan arkadaşlar için gerçekten bir rehber niteliğinde olacak. Yani öyle umut ediyorum. Artık sabrım ne kadar beni bu serüvende ileri götürür onu bilmiyorum ama videolar izlendikçe benim için en büyük motivasyon kesinlikle bu olacak. Sizden herhangi bir bağış, şu bu gibi bir beklentim yok. Ee, bazı paketler aldım, onları anlatacağım. Oyun başına yaptıklarımı anlatacağım, stratejilerimi anlatacağım. Yani her şeyi anlatacağım ve size bu video serisinde her şeyi göstereceğim. Tek büyük beklentim videoların altında çok fazla yorum olması ve beğeni olması. Ee, arkadaşlarınızla paylaşır, eyalettekilerle paylaşırsanız bana en büyük desteği sağlamış olursunuz zaten. Şimdi arkadaşlar yeni bir sunucuda başlamak için bir tane e, şuradan girdim, pardon. Ayarlardan, karakterlerden girdim ve üç bin dört yüz on altıda başladım. Sonra baktım yirmi dakika sonra üç bin dört yüz on yedi açıldı. Kaç saat aralıklarla yeni sunucu açılıyor inanın bilmiyorum. Sadece şuradan yeni karakter yarat deyip kontrol ediyorum. bir saat on dokuz dakika önce başlamış, altı buçuk saat önce başlamış. bir saat on dokuz dakika oynanabilecek bir sunucu mesela. Girip başladım. Ben sunucuya başlamak için pazar gününü seçmiştim. Bir uyanıklık yapayım dedim ama maalesef yapamadım. Nasıl? Pazar günü arenada bildiğiniz gibi, e, bir şey yenileniyor. Hafta yenileniyor. Ve hafta yenilendiğinde sezon ödüllerinden birinci olursanız bu büyük ödülleri alabiliyorsunuz. İkinci, üçüncü. Şimdi düşük yatırımla, çok çok düşük yatırımla oynayacağım için bu oyunu, e, arenada sıralamaya girmekte artık zorlanacağım. Ama ilk günler biraz şansım yüksek oluyor oyuncular bilmediği için. E, şu an oyunun üçüncü günündeyim ama pazar günü, şu an salı bu arada, saat bu videoyu akşam on birde çekiyorum. E, pazar günü akşam onda sunucuya başladım. Gece üçte direkt hemen hızlı bir şekilde arenamı yaptım. Ve hiç yatırım yapmama rağmen ikinci olabildim. Gayet iyiydi ama haftalık ödülü maalesef vermedi. Oyun onu düzeltmiş. Hani kardeşim bu kadar uyanıklık olmaz demiş ama, e, düşük yatırımlı bir hesap içinde arenada ikinci olmak gayet iyi. Arenadakilerin güçleri çok yüksek. Pazartesi günü de hemen on tane yenileme hakkı aldım. Ve orada da ikinci oldum ki gece üçe kadar beklemedim. Akşam on on buçuk gibi oynayıp uyudum. Çok uykum vardı. Ona rağmen ikinci olabildim. Gayet iyiydi. Ee, artık bugünden sonra artık zamanla yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Sunucuya ilk girdiğim andan itibaren yaptığım tek şey fırını yükseltmek, kampları yükseltmek.
elçiliği ve komuta merkezini yükseltmek oldu. Tabii aynı zamanda bir de araştırma merkezini yükseltmek oldu arkadaşlar. Onun dışındaki revirin bir seviye, ambarın bir seviye, ee, ve şuradaki binalar, barınaklar falan her biri bir iki seviye. Sadece bazı görevlerin istediği şeyleri yaptım. Onun dışında gitmedim. Hatta görevlerde de şu an hala onuncu bölümdeyim. beş adet iki yıldız kahramana sahip oldu. Bıraktım. Tamamen bunlara odaklandım. Şu an sunucuya baktığımızda kişisel güçte yüz seksen sekiz, kahraman gücünde üç yüz otuz, fırın seviyesine baktığımızda ise on üç seviye fırında altmış altıncıyım ama on dört olmak üzere ilk otuza neredeyse gireceğim. Yani kötü bir durumda değilim. Ee, herhangi bir birikim falan yapmıyorum. Oyunun başında herhangi bir hiçbir birikim yapmıyorum. Şuradaki anahtarlarımı harcıyorum. Hatta dörde otuz altı tekrar birikmiş. Bunları hemen hızlıca harcayalım. Şuradan toplu harcamaya gelelim. Ya oyun başında bunları biriktirmek çok mantıksız arkadaşlar. Çünkü arenayı oynayamıyorsunuz. Diğer etkinlikleri doğru düzgün oynayamıyorsunuz. Ee, kahramanlar belli bir seviyeye gelene kadar bu altın anahtarları ya da gümüş anahtarları kesinlikle ben kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hangi seviyeye gelene kadar? Ee, bir kahramanı üç üç buçuk yıldız yapana kadar bence kesinlikle anahtarlarınızı kullanın. Sonrasında birikim aşamasına başlayabilirsiniz. Hatta ben şöyle yaptım. Size onu da göstereyim. Kahramanlara geldim. İlk beş kahramanı bir tane Baiti, Molly, Sergey, arenada ve keşifte kullanmak için Cloris ve bir tane paket aldığım için Natalyan bir yıldızdı. Bunu da arenada ve keşifte kullanmak için. Bunu sadece beş tanesinin seviyesini yükselttim. Geri kalanlarını tatbikat kampına yerleştirdiklerimde seviyesi bu beş ile aynı seviyeye geldi. Diğerlerini henüz koymadım. Seviyeleri bir. Yıldızlarını bile yükseltmedim. Sadece arenada ve savaşlarda kullanacaklarımı yükselttim. Diğerlerine e, oyunun üçüncü, dördüncü, beşinci gününde falan şurada şeflerin salonu gelecek. Buralarda kahraman yükseltme görevleri falan olacak. Oralarda kullanmayı planlıyorum. En azından günlük ödülleri almak için. Hani şu an bassam sadece gücüm artacak. Belki iki milyon güç olacağım ama herhangi bir acelem yok. O yüzden bekletiyorum. Ee, oralarda kullanacağım. Parça parça basarak hem günlük ödüllerden dört beş bin elmasımı alacağım. Hem de bir yandan gücüm artmış olacak. Şu an geride kalmış değilim. Herhangi bir sıkıntı yok. Aldığım paketlere gelirsek üç tane paket satın aldım. Mağazaya girdiğimde bir tane intikal sırası satın aldım. Bir tane ikinci bir inşaatçı satın aldım. Biri seksen liraydı, biri herhalde iki yüz liraydı. Oraya bir para gitti. Haftalık ve aylık kartlara gelip ilk başta bu dört yüz kırk dokuz lira olarak gözüküyor ama fırın seviyesini biraz yükselttikten sonra bu iki yüz küsür liralara düşüyor. iki yüz otuza düşüyor. iki yüz otuza düşünce bunu aldım ve bıraktım. Ve bu ay başka paket almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman günlük teklifler benim hiçbir işime yaramıyor. Bu normal pakete hiçbir zaman girmeyin. Alınan paralar tamamen, alınan paketler tamamen çöpe gidiyor. Şafak fonunu ileride alabilirim. yüzde doksan alacağım ama şu an kesinlikle hiçbir şeye ihtiyacım olmadığı için bunları almıyorum. İleride ihtiyacım olduğu zaman dokuz yüz lira atar alırım.
Ee, burada sağ tarafa bu tarz paketler geliyor. Buna her tıkladığınızda paranız çöpe gidiyor. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde fırını otuz yapmaya çalışırsınız. Abi zaten ben para atmadan bunu otuz yapabiliyorum. Onun yerine parayı e, istatistiklerimi yükselten kahraman donanımlarına falan vereceğim. Henüz şu an açık değil. on beşte açılacak ama aynı şekilde şef donanımı ve tılsımlarına falan vereceğim. O yüzden gidip kaynaktır, hızlandırmadır, bu tarz oyunun bize bedavaya sağdan soldan verdiği şeyleri e, para harcamayacağım. Sadece doğru yatırımla, doğru gelişimle, doğru etkinliklere oynayarak çok güzel bir hesap yapacağım. E, maksimum bütçem üç bin lira aylık. Ama dediğim gibi üç bin lira bütçem var diye gidip bu ay üç paket aldım. Ne kadar dedim? üç yüz dört yüz lira bir para harcadım. üç yüz üç yüz elli lira hatta. Sırf bütçemi tamamlayabilmek için iki bin beş yüz liraya gidip saçma sapan paketler almayacağım. Mesela burada haftalık avantaj kar- kartı var ama buraya tasarım planı gelene kadar almayı düşünmüyorum. Aylık bilgi kartı, şu bu falan hiçbir şey almayacağım. Ee, iyi paketler gelirse alacağım. Yoksa paramı çöpe atmayacağım. Size de aynısını tavsiye ediyorum. Oyunda bu tarz bir savaşçılar geldi muhabbeti var. Bu oyunun tamamen hikaye kısmı. Buradaki yemek işte yemekhane, avcı kulübesi, demirci, şu bu onlar hiçbir işe yaramıyor. Kaşif kulübesi bizim için değerli. Oyunda sürekli bunu toplayın. İlerleyebildiğiniz kadar ilerlemeye çalışın. Farklı kombinasyonlar deneyin. Benim şu an denediğim kombinasyon bu. Natalya, Sergey. Arkada da bu kahramanlar var. İsterseniz deneyebilirsiniz. Gücüm de beş yüz yetmiş bin. Ee, onun dışında dediğim gibi sadece fırını basıyorum. Fırını basarken eğer şefin evi varsa şurada sekiz yüz bin biriktiyse çifte mesai kesinlikle kullanın. Bunu kullandıktan sonra fırını öyle basın. Süresi yüzde yirmi azalacaktır. Bunu asla ihmal etmeyin. Onun dışında buradaki oto katıllar var. Şu Cina'nın intikamı elli elliyi kesinlikle alın. Yani kutup dehşetini de almaya çalışın ama şu an bizim sunucuya daha kutup dehşeti yeni geldi ve herkes zayıf olduğu için bunu ben muhtemelen bugün tamamlayamayacağım. Sunucudakiler biraz güçlendikten sonra birkaç gün sonra Ee, Cina ve kutup dehşetini Cina'nın etkinliği olduğu sürece tabii ki full ellide elli yapmaya ç- çalışın. Bu otokatılın çalışması için illa oyunda aktif olarak olmanıza gerek yok. Yani gece yatmadan şunu etkinleştirip yatsanız yeterli. Geceleri ben yatarken işte dört tane intikalim var. İkisiyle üçüyle şey yapıyorum. Farm yapıyorum. Kaynak topluyorum. Daha çok demir ve kömür topluyorum ve odun ve et çünkü çoğu fazla çok fazla yerden geliyor ama buralardan maalesef gelmiyor. E, demir ve kömür topluyorum dediğim gibi. Onun dışında bir tane intikalde boşta bırakıyorum. Burada otokatıla katılsın diye. E, adım adım gidelim. Fener kulübesini kesinlikle her seferinde yapın. Asla boş bırakmayın. Burada ikinci günde Cina'nın intikamı gelecek. sekiz on. Bunu kesinlikle tamamlayın. Ee, etkinlik süresince Cina parçaları oyunda size en hızlı bir şekilde beş yıldız olacak kahraman Cina'dır. Ayı avı gelecek. Yarın öğlen üçte ayı avımız var. Hemen ayı avında böyle ittifakta e, ikinci sıraya yerleştim. Çünkü birinci sıralara güçlü oyuncular yerleşiyor. İttifakta kimseyle tartışmadım. Hemen bana ayırdıkları yere yerleştim.
Ve yarın ayı avında muhtemelen ya birinci olacağım ya da ilk üçte olacağım. Yüksek sıralarda yüksek ödülleri alacağım ve kaynak açığımda, eksiğim de bayağı artmış olacak. Bu ayı avını falan da e, videoyu çekeceğim. Adım adım yaptığım tüm etkinlikleri, ilk elli K etkinlikleri, birikimlerimi nasıl kullanıyorum. Her şeyi size anlatacağım arkadaşlar. Mesela Çarkıfelek geliyor. Bunu oynamamam gerektiğini biliyorum. Artık çok tecrübeli olduğum için her şeye hazırım ve nerede ne zaman ne yapmam gerektiğini de biliyorum. Ve size de bunu aslında öğreteceğim. Bu seride göstereceğim. Çekmemi istediğiniz, eklememi istediğiniz bir şeyler olsa lütfen söyleyin. Gidip elmaslarımı V I P'e falan yatırmıyorum. Kendi kendine yükseltmeye çalışıyorum. Mağazalardan herhangi bir şey almıyorum. Mesela Göçebe Tüccar'da bedavadan ışınlanma alabiliyorsun. Ama bedava dediğim otuz milyon et istiyor. Takas karşılığı. Oyunun başında asla böyle bir şey yapmıyorum. otuz milyon et benim için şu an çok daha değerli. Arena mağazasından sadece şu sol üsttekini alacağım. Onun için bekletiyorum. İşte V I P mağazasından sadece bunu aldım iki tane. Onu alırken bile elim titredi ama mecburen aldım ayı avına gelebilmek için. Ee, onun dışında elmas falan dediğim gibi hızlandırma bir şey kullanmayacağım. Oyundaki şu an benim erken aşamadaki ilk amacım fırın seviyesini on dokuza götürmek olacak. Çünkü on dokuza gittiğimizde yanılmıyorsam ada ve burada komuta merkezinde labirent açılacak. Oradan gelen ödüller bizi erken aşamadan, e, ileri götürecek. Ne kadar hızlı labirenti açarsam o kadar iyi olacak. Hani fırını on dokuz yapana kadar hızlı bir şekilde birikim yapmadan gitmeyi planlıyorum. Ufak ufak harcayarak. Sonrasında bir birikim aşamasına geçip elli bin elmas veren etkinlikler gelecek ileride karşıma. Onlar da elli bin elması almayı planlıyorum. Şu anda ben, e, üç bin dört yüz on yedinci sunucudayım. Eğer şey derseniz neden beraber ekip olarak başlamadık? Daha önce böyle bir tecrübe yaşamıştım ve maalesef kötü sonuçlandığı için kimseye haber vermeden gizli bir şekilde başladım. Ve kimseyle birlikte de oynamak istemiyorum. Çünkü oyuna ayıracak, chat yapacak ya da bir şeyler yapacak çok bir vaktim yok. İttifaktaki arkadaşlara da söyledim, R beş arkadaşa. Hani bana R dört vermeyin, gerekirse R bir kalayım. Ben gireyim, oyunumu oynayayım, videolarımı çekip çıkıp gideyim. Hani kimseye tartışma yaratmak ya da bir şey yapmak gibi bir niyetim yok. Sadece bu eyalette oynamamın tek amacı oyunu düzgün bir şekilde keyif alarak nasıl oynayabilirim ve doğru gelişimi nasıl yapabilirim. üç bin dört yüz on yedinci sunucudayım. Şu an eyaletimizde herhangi bir balina yok gibi gözükse de aslında çok fazla balina olacak. Şu an baktığımızda herkes, e, üç yüz bin kahraman gücünde. Şu arkadaş biraz basmış. Fırın seviyelerinde ise bir arkadaşımız yirmi iki yapmış, diğerleri on dokuzda kalmış. Hepsi şu anda tüm balinalar, e, buradaki şeflerin salonundaki Geronimo'yu almak için bekliyorlar ve ona hazırlık yapıyorlar. İki gün sonra geldiğinde eyaletin sunucunun balinası kim onu görmüş olacağız. E, birinci sıradaki ittifaktayım. Çok güçlü bir ittifak. yüz kırk iki milyon güçle direkt birinciliği aldı. Diğer ittifaklarda da bu arada bayağı yoğun bir Türk arkadaşlarımız falan var. Onlar da gayet seviyeli, saygılı sohbet muhabbet ediyorlar. Dünya chat'te sürekli görüyorum.
Ee, birinci sıradaki olan ittifağa bilerek girdim. Çünkü sürekli e, buradan paketler alıyorlar bakın ve ben de sürekli buradan bedavadan ödüller topluyorum. Çelik paketleri alıyorlar. Yani çok anlamsız, garip ve alınmaması gereken paketler alıyorlar. Niye alıyorlar bilmiyorum ama herhalde o Geronimo şeyini almak istiyorlar şeflerin salonunda. Ee, biz de bunun ekmeğini buradan yiyoruz. Oradan çok fazla kaynak geliyor ve diğer etkinliklerde de yüksek hasarlardan dolayı sıralamaya gireceğiz. Ee, başka şu an herhangi bir etkinlik yok. Cinayı yapıyorum dediğim gibi. Takvime sürekli bakıyorum yeni etkinlikler gelirse diye. Ee, çantada başka biriktirdiğim başka bir şey var mı? Atlamadan her şeyi size vermek istiyorum. Para yatıran arkadaşlar için kahraman donanımları geleceği zaman e, sadece mızrakçı ve piyadenin kahraman donanımlarını şuradaki arena mağazasındaki sandıktan açacağım. Çünkü belli bir süre sonra bir miktar para yatırdıktan sonra şurada size doldurma hediyesinden zaten nişancının dört tane donanımını veriyor. E bunu zaten biz bir şekilde dolduracağız yavaş yavaş para ata ata. O yüzden ben sandıklardan sadece piyade ve mızrakçıyı alacağım. Nişancıyı oyun kendisi para yatırdıkça verecek. Para yatırmayan arkadaşlar ama piyade, nişancı sonra da mızrakçı olarak gidebilirler. Onu kahraman donanımı detaylı videomuz var. O videoyu izleyebilirsiniz ya da benim yeni o zamana gelip videoyu çekmemi de bekleyebilirsiniz. Part part atacağım. Bu videoyu ilk iki gün olarak işte atıyorum. Mesela burada ikinci günde arenada ikinci oldum. Birazdan yine arenayı oynayacağım. Gece üçe doğru olmasını bekleyeceğim. Çünkü gece üçte oynadığınızda diğer oyuncular uyumadan önce arena haklarını kullanıp size vuruyorlar. Alt sıralara düşüyorsunuz. Gece üç arena yenilenmeden önce son dakikalarda arenanızı yaparsanız yüksek sıralarda bitiriyorsunuz. Şu ana kadar yaptığım şeyler bunlar. Ekstra pek bir şey yapmadım. Şurada işte dört milyon güce ulaşıp o şeyi görünümünü almaya çalışacağım. Acelem yok. Şu anda keşifte şey biriktiriyorum. Araştırma merkezine ne geldi, neler yaptığımı göstereyim size. Büyüme kısmına geldim. Burada alet kullanımı fullledim. Sol tarafları boş bırakıyorum. Çünkü koğuş genişletme ve pansumanlara ihtiyacım yok. Buralara hem kaynak harcamak hem de çelik harcamak istemiyorum. Çok kısa da olsa etkinlikte harcayacağım. Sağ taraftaki kamp genişletmelerini ve ortaları fullleyerek gidiyorum. Buraya gelene kadar fullledim. Şuraya hatta vermedim. Çünkü araştırma merkezi on dört istiyor. Burada duracağım. Önemli olan liderlik taktikleri ikiye almaktı. Bunu aldım. Şimdiki hedefim ise liderlik taktikleri üç, bunu almak olacak. Sonra o aşağılardan ilerleyeceğim. Araştırma merkezi ile alakalı da detaylı videomuz var. Ekonomide biraz ilerledim. Biraz ilerledim dedim, çok değil. Sadece şuradaki demir çıkarma ikiyi ve odun ve gıda toplamayı alıp bıraktım. Devamını yine yapmayacağım. Savaşta hiçbir şey yapmadım. İlkini fullleyip bıraktım. Yarın öbür gün bir araştırma merkezi etkinliği gelecek. Ve bende şu anda doksan bin çelik var. Araştırma hızlarımı biriktiriyorum. Zaten şöyle göstereyim size. Şurada bastığımda iki dakika yirmi yedi saniye, hatta basayım. Yardıma bastığım anda bitiyor. Yarın öbür gün bir tane ayı avı falan olduğu zaman, yani eyaletteki oyuncuların, ittifakımdaki oyuncuların çok fazla aktif olduğu bir tane etkinlik geldiği zaman ayı avında muhtemelen elli altmış kişiden fazla kişi çevrim içi olacak.
Bu araştırmayı hızlı bir şekilde o kısa süreli olanları bitireceğim arkadaşlar. Özellikle bir tane etkinliğe denk getirsem benim için çok çok iyi olacak. Ee, fırını mesela kırk bir dakika var. Basacağım, hızlandıracağım. Sonra tekrar yatmadan önce yeni seviyesine basacağım. Zamanı iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Sürekli olarak yeni asker seviyeleri basıyorum. Ama oyunda eskiden ilk başladığım zamanlarda alarm falan kuruyordum. Hani asker sürekli basayım diye. O kadar manyakça oynamanın bir anlamı yok. yüz askerim, bin askerim, beş bin askerim eksik olsun. Ama akıl sağlığımı kaybetmeyeyim. Alt üstü bir mobil oyun oynuyorum. Bazı şeyleri o kadar düşünmenize gerek yok. Bir yerden bin elmas, iki günlük hızlandırma kaybetseniz de çok bir önemi yok yani arkadaşlar. Önemli olan keyif almak. Oyun sizi esir olarak almasın. Siz oyunu keyifli bir şekilde araç olarak kullanın diyeyim. Bir yandan da bu tarz bilgiler de vereyim. Ee, hiçbir zaman şunu yapmayın. İttifaka girip burada güç sıralamalarına tıklayıp burada kendinizi kimseyle kıyaslamayın. Hani çok fazla paranız olabilir ama herkesin inanın sizden çok daha fazla para yatıran birisi illaki çıkacaktır. Bu sunucuda olmasa başka bir sunucuda olur. Yarın öbür gün bu oyun sizin için e, telefonunuzdan sileceğiniz bir mobil oyun olarak kalacak. Sadece keyif aldığınız kadar para yatırırsanız hepiniz için çok daha iyi olur. Umarım bu yeni sunucuda ben de keyif alabilirim ve güzel içerikler çıkarabilirim. Buradaki hesabım burada üç bin dört yüz on yedinci eyalet altı yüz dört yüz dokuz konumum. Umarım bu seride size yardımcı olurum ve paranızı boşa atmadan, e, ve zamanınızı boşa atmadan, kesinlikle en değerlisi o. E, keyifli bir şekilde size güzel bir yeni başlayan için rehber serisi çıkarırım. Dediğim gibi destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Desteklerinizi videoyu beğeni, yorum ve kanala abone olarak bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoda bu ilk iki üç günle alakalı benim atladığım, sizin sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen sorun, yanıtlayayım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.